Selamünaleyküm arkadaşlar. Kuruluş Orhan on birinci bölümle ilgili yepyeni bir analiz videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle dizideki önemli gelişmeleri, karakter dönüşlerini ve hikayenin olası yönlerini konuşacağız. Kuruluş Orhan izleyenler bilir, her yeni bölüm büyük heyecan yaratıyor ve biz de bu heyecanı birlikte keşfedeceğiz. Dün Instagram'da Turgut Bey karakterine hayat veren Cengiz Coşkun'un resmi hesabını incelerken çok dikkat çekici bir detay fark ettim. Açıkçası bu detay, Turgut Bey'in dizide yeniden boy gösterebileceğine dair umutları artırıyor. Kuruluş Orhan canlı izle diyen izleyiciler için bu haber oldukça heyecan verici olabilir. Cengiz Coşkun'un son paylaşımlarına baktığımızda, Turgut Alp'in efsanevi imajının hala korunduğunu görüyoruz. Uzun saçlar, gür sakal, yani tamamen eski Turgut Alp görüntüsü hala mevcut. Bildiğiniz gibi, bir oyuncu başka projelere geçtiğinde genellikle imajını değiştirir. Ancak burada tam tersi bir durum var ve bu bilinçli bir tercih gibi duruyor. Bu durumun sadece bir tesadüf olmadığını düşünüyorum. Üstelik Cengiz Coşkun'un Kuruluş Orhan dizisinin resmi sosyal medya hesaplarını takip ediyor olması, geri dönüş iddialarını daha da güçlendiriyor. Osman Season on izleyicileri için Turgut Bey'in gelişi büyük bir sürpriz olabilir. Şu sıralar Turgut Bey'in yurt dışında olduğu söylense de Türkiye'ye döndüğünde dizinin yapımcısı Mehmet Bozdağ, reytingleri yeniden yükseltmek için Turgut Bey karakterini hikayeye dahil etmek isteyebilir. Bu hamle, Kuruluş Osman son bölüm analizleri yapan bizler için de çok heyecan verici bir gelişme olur. Turgut Bey gibi ikonik bir karakterin geri dönüşü, dizinin gidişatını tamamen değiştirebilir. İzleyiciler tekrar ekrana kilitlenebilir ve heyecan zirveye çıkabilir. Kuruluş Orhan on birinci bölüm fragmanı ve analizlerinde, bu geri dönüş olasılığı sık sık konuşuluyor. Özellikle Bala Hatun ve Osman Bey arasındaki ilişkilerin bu dönüşten nasıl etkileneceğini merak ediyorum. Kuruluş Osman izleyenler bilir ki, karakterlerin arasındaki dinamikler her zaman hikayeyi ileri taşır. Turgut Bey'in gelmesiyle birlikte yeni çatışmalar ve stratejik hamleler görebiliriz. Özge Törer ve Yıldız Çağrı Atiksoy'un canlandırdığı karakterler de bu geri dönüşten etkilenecek. Kuruluş Orhan analizlerinde sıkça bahsedilen bu etkileşimler, dizinin hikayesini daha da derinleştirecek gibi duruyor. Turgut Bey'in geri dönmesi, sadece karakter olarak değil, hikaye anlatımı açısından da diziyi güçlendirecek. Cerkutay ve Malhun Hatun gibi karakterlerin konumları da bu süreçte daha netleşebilir. Malhun Hatun'un Osman Bey ile olan ilişkisi, Turgut Bey'in gelişiyle yeni bir boyut kazanabilir. Emre Bey ve diğer yan karakterlerin tepkileri de oldukça merak konusu. Kuruluş Osman oyuncuları arasında stratejik hamleler yapan karakterlerin hikayeye katkısı büyük. Kuruluş Orhan canlı izle diyenler için bu anlar, bölümü daha heyecanlı hale getirecek.
Dizinin reytingleri açısından da Turgut Bey'in dönüşü büyük önem taşıyor. Osman Season onun izlenme oranlarını yükseltmek için yapım ekibinin böyle bir hamle yapması oldukça olası. Kuruluş Orhan izleyenler,